Evet. Şimdi üç aylık yaz tatilinde neler yapacağımı planlamalıyım. bir. Kayu'nun nereli olduğunu öğrenmek. iki. Pepe'yi baştan izlemek.
A few moments later.
Ve son olarak mahalledeki tüm salıncaklarda sallanmak. Oğlum hadi hazırlan bak. Okulun ilk gününden geç kalacaksın. Kanka valla benim bu yazki planım elmacıda çalışmak. Peki sen ne yapmayı düşünüyorsun? Kanka valla ben bu yaz tatilini ailemden bağımsız geçireceğim. Gideceğim, alacağım pasaportumu. Önce bir Avrupa turu. Kızlar filan. Sen de buluruz bir şeyler. <laughs> Ondan sonra kanki oradan Amerika'ya, Kaliforniya'ya, Miami'ye, tüm sahillere akacağım. Tabi işte oradan da kendime bir kız bulursam. <laughs> Neyse ondan sonra belki tatilin sonunda Türkiye'ye gelirim gelmem. Artık aileme resmini çekeceğim, çıkacağım evden. Yaz tatilimi kendi başıma. Büyüdüm artık ben ya. Aa, kanki bir de... Bir dakika. Alo efendim baba.
Gelirken iki tane ekmek al lan eşek sıpası.
Yok vallahi baba ben alamam. Gidin kendiniz alın.
Lan! Bak bu elimdeki Haydar'ı var ya.
Benim mi?
Başka kimin olacak lan eşek sıpası?
Ha, tamam baba alırım ya. Tamam vallahi alacağım. Tamam.
Alacaksın tabii.
Tamam.
Yoksa...
Tamam hadi görüşürüz. Gördün mü nasıl res çektim evdekilere? Vallahi dayanamıyorum artık. Ben gideceğim. Kesinlikle gideceğim ya. Kalkacağım buralardan.